Bunu. Şimdi İmam Rabbani Hazretleri bir beyt söyler mektubatında. Tuhibbu aduvvi thumme tez'umu enneni uhibbuke innel akle minke le'azibu. Sen hem benim düşmanımı seveceksin, hem de sonra benim seni sevdiğimi sanacaksın. Senin aklın yitiktir diyor. Herhalde kafayı yemişsin diyor. Şimdi adamın biri benim aşırı düşmanım. Yani kesse doğrasa doymayacak. Şimdi sen de onu seviyorsun. Sonra ben seni sevdiğimi zannediyorsun. Ben bakıyorum. Benim dostumu mu seviyorsun, düşmanımı mı seviyorsun? Sen benim düşmanımı seviyorsun. Düşmanımı seviyorsan benden ne dostluk bekliyorsun? Daha ben seni sever miyim? Allah Teala ne buyurur? La tettehidû aduvvî ve aduvvekum evliyâ. Ey müminler! Kafirler benim düşmanım değil sadece, sizin de